Merhaba, kanalıma hoş geldiniz sevgili lezzet dostları. Evde de gayet güzel, dışarıdan alınmış gibi pideler yapabilirsiniz. Ev yapımı pide için gerekli malzemeler: 5 su bardağı un, 1 paket instant maya, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker, 450 ml ılık su. İç malzemesi için 3 adet soğan, 1 orta boy domates, 350-400 gram kıyma, tuz, karabiber, pul biber, arzuya göre kaşar peyniri, kavurma. Pide için büyükçe bir kaba unumu aldım. Unu daha önceden elemiştim. Tuzu özellikle una serpmemiz gerekiyor. Mayayla temas etmemesi gerekiyor. Yoksa mayamız aktive olmaz. Şekeri tam unun ortasına aldım. Onun üzerine bir paket mayayı ekledim. Ilık suyu da mayaya gelecek şekilde bir kısmını ekledim. Yavaş yavaş yoğurmaya başladım. Dikkat ederseniz suyun hepsini birden boşaltmadım. Kenarlardaki unları ala ala suyu da yavaş yavaş ekleye ekleye güzel bir hamur yoğurdum. Bu bütün hamurlar için geçerli olan bir şey. Ne kadar su ölçüsü versem de, un ölçüsü versem de unun ağırlığına göre su miktarı fark edebilir. Onun için her zaman suyu kontrollü eklemekte fayda var. Ben önce 350 ml su eklemiştim. Daha sonra 100 ml daha ekledim. Sizin için özel olarak ölçtüm. Toplamda 450 ml ılık su ilave etmiş oldum. Yavaş yavaş suyu yedirerek dediğim gibi hamurumu yoğurmaya devam ettim.
Bu arada eğer yoğurmakta zorlanırsanız tezgahın üzerine alarak da yoğurabilirsiniz. Videoyu çekerken burada kamera hızlanmış ama zaten yoğurduğumu da siz de görüyorsunuz. Kenarlardan ortaya toparlaya toparlaya ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Üzerini streç filmle kapatıp ılık bir yerde yarım saat kadar mayalandırdım. Bu arada hamurum mayalanırken ben pidenin iç malzemesini hazırlamak için bir tavaya tereyağı ve sıvı yağ aldım. Dışarıda yediğimiz pidelerde de biliyorsunuz bol soğanlı oluyor iç malzeme. Ben de onun için bol soğan doğradım. Soğanlar biraz yumuşayınca üzerine kıymayı aldım. Soğanlarla birlikte kıymayı kavurmaya devam ettim. Kıyma suyunu salıp tekrar çektiğinde tuz, karabiber ve pul biber ilave ettim. Bunları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kabuğunu soyduğum bir küçük domatesi de ekledim. Hem biraz lezzet versin hem de kıymayı birazcık sulandırıp pişirsin diye. Domatesler de pişince soğuması için bir kenara aldım. Bu arada pidenin hamurunun mayası çok güzel geldi. Hamurun havasını aldıktan sonra birkaç kere toparlama işlemi yaptım. Unladığım tezgahın üzerine hamuru aldım. Hem birazcık daha havasını alabilmek için hem de bezeleri ayırabilmek için birkaç kere daha tezgahta yoğurdum. Mandalina büyüklüğünde bezeler olacak şekilde parçalara ayırdım.
Biliyorsunuz ortalar daha büyük bezeler olacağı için onları tekrar ikiye böldüm. Ve elimle bezeleri yuvarladım. Unladığım tezgahın üzerine aldım. Sizin de gördüğünüz gibi çok sert bir hamur değil. Hafif ele yapışıyor ama onu da elinizi ya da tezgahı unlayarak halledebilirsiniz. Hazırladığım bezeleri oval bir formda açtım. İç malzemem de güzelce soğumuştu. İç malzemenin iyice soğumuş olmasına dikkat edelim, yoksa hatta birkaç saat önceden bile hazırlayabilirsiniz. İç malzemesini koyduktan sonra pidenin kenarlarını 2 santim kadar içe doğru getirip tepsiye aldıktan sonra da tekrar son şeklini verebilirsiniz. Kenarlarını iyice yapıştığından emin olun ki pişerken pidenin formu bozulmasın. İkinci hamurumu da aynı şekilde açtım. Yine iç malzememi yerleştirdim. Kenarlarını malzemenin üzerine 1-1,5 santim olacak şekilde yapıştırdım. Tepsiye alırken bir hamur kazıyıcıdan yardım alabilirsiniz.
Eğer imkanınız varsa tepsiyi fırında iyice ısıtıp pideleri öyle yerleştirirseniz pidenin altının daha çıtır çıtır olduğunu göreceksiniz. Son bir ipucu verebilirim. Eğer bu kadar çıtır çıtır istemiyorsanız pidelerinizi fırına verdiğinizde ısıya dayanıklı bir kapla birlikte su koyabilirsiniz. O zaman pideleriniz daha yumuşak olur. Ben önce hazırladığım kıymalı pideleri tepsiye aldım. Üzerlerine fırçayla sadece su sürdüm. Hiç bekletmeden 180 derecede önceden ısınmış fırına verdim. O pişerken diğer malzemelerimle pideleri hazırlamaya devam ettim. Kaşarlı pide de çok güzel oluyor gerçekten. Kaşarlı hazırladım. Bunun üzerine yumurta da kırabilirsiniz. Veya başka sevdiğiniz malzemeler varsa onları da kullanabilirsiniz. Hamur açarken çok kalın olmamasına dikkat edin. İnce, çıtır çıtır pideler elde etmek için hamurumuzun kalın açılmaması gerekiyor. Bu arada benim kavurmam vardı. Birazcık da kavurmalı pide yaptım. Üzerine tekrar yine kaşar peynir rendesi ilave ettim. Evdekilerin zevkine göre her türlü malzemeyle pidenizi hazırlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde üzerlerine su sürdükten sonra fırında güzelce pişirdim. Pideler taş fırında pişmiş kadar güzel görünüyorlar gördüğünüz gibi. Kavurmalı kaşarlı, kıymalı, kaşarlı pideler. İsterseniz fırından çıkar çıkmaz üzerine tereyağı sürerek lezzetini katmerlendirebilirsiniz. Bu arada pişen diğer tepsi de fırından çıktı.
Şimdi size son halini de göstereyim. Çıtır çıtır incecik bir hamur ve içinde bol malzeme. Bu şahane pideleri daha önce hiç hamur yoğurmamış, hamur açmamış herkes gördüğünüz gibi rahatlıkla yapabilir. Sizler de özellikle hafta sonu kahvaltılarında sevdiklerinizi şaşırtabilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenmişsinizdir. Başka güzel videolarda buluşabilmek için kanalıma abone olmayı, videolara beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.